YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Ee, yayınlamak için sabırsızlandığım çok güzel bir tarifim var bugün. İki tatlı bir arada olacak. Hem supangle hem de yalancı tavuk göğsü. Ee, gerçekten muhteşem bir tatlı oldu. Sizlere denemesini tavsiye ederim. Hemen yapılışıyla başlayalım. Çok da kolay hazırlanan bir tatlı. Öncelikle tencereye yüz yirmi beş gram tereyağı koydum ama bu tarifi margarinle yapabilirsiniz. Yağ eridikten sonra üzerine bir su bardağı un ekledim. E, un ve yağı güzelce e, kavurmamız gerekiyor. Ben e, bu aşamada ocağın altını kıstım. Kısık ateşte helva yapar gibi güzelce kavuralım. E, zaten kavruldukça e, kokular gelmeye başlıyor ve un tamamen inceliyor. E, beş dakikanın sonunda da ben üzerine bir litre süt ekledim. Sütü ekledikten sonra da devamlı karıştırıp e, pişirmeye devam ettim. E, bir süre e, bir süre sonra zaten katılaşıyor ve katılaştıktan sonra da şekerini ilave ettim. Hazırlaması çok kolay e, ama gerçekten çok lezzetli bir tatlı oluyor. Özellikle yazda geldiği için böyle dolapta bekleyen e, soğuk tatlılar çok tercih ediliyor. Bunu da bence bütün yaz boyunca eminim severek yapacaksınız. Artık ocaktan almaya yakın üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ettim. Şekeri de ilave ettikten sonra bir iki dakika daha ocakta tuttum. Daha sonra farklı bir kaba aktarıp çırpma kısımlarına geçeceğim. Kıvamının daha güzel olması için e, mikser kullanalım. Bir pakette vanilin ekledim. Yaklaşık iki üç dakika boyunca mikserle çırptım. E, ben e, büyük bir sunum kasesi kullandım. İsterseniz orta boy bir borcamla da bu tarifi hazırlayabilirsiniz. Öncelikle kaseyi ıslattım. Daha sonra tatlıyı e, üzerine döküp bir gece dolapta beklettim. Ertesi gün olduğunda da supangle kısmını hazırlamaya başladım. Supangle için gerekli olan malzemeler iki buçuk su bardağı süt, iki yemek kaşığı nişasta, iki yemek kaşığı kakao, bir çay bardağı toz şeker, üç yumurta sarısı, yarım kutu krema. Ben bu malzemeleri ocağa koymadan önce bir tel çırpıcı ile güzelce karıştırdım. Tamamen homojen bir kıvama geldi. Ocakta da devamlı karıştırıp pişirdim.
Çok güzel bir tarif bu. Bunu başlı başına yapmanızı zaten tavsiye ederim. YouTube'da daha önce bunu hiç yapmadım. Ama inşallah en kısa zamanda kuplarda da bu e, supangle tarifini hazırlayacağım. Ocaktan aldıktan sonra bir yemek kaşığı tereyağı, bir paket vanilin, yüz gram da bitter çikolata ekledim ve telle karıştırdım. Üzerinin kabuk tutmaması için soğuyana kadar ara ara karıştırırsanız e, supanglenin kıvamı çok daha güzel olur. E, yaklaşık yarım saat içinde de soğuyor. Ve en güzel an ikisinin birleşme anı. E, tavuk göğsü zaten dolapta bir gece beklediği için üzeri tamamen donmuştu. E, supangle de artık tamamen soğumuştu. Üzerine döktüm. E, bu şekilde do-, dolapta supanglenin kıvamlanması için iki üç saat durması yeterli. E, iki üç saat sonra da servis yapabilirsiniz. Ben, e, servis yapmadan önce üzerine bolca kakao ile kapladım. E, böyle bence çok daha güzel oldu. Hazırlaması çok kolay, çok lezzetli bir tarif. E, ben böyle bir, e, büyük kasede yaptım. Kaşıkla servis yaptım ama, e, dilimleyip de servis yapabilirsiniz. Bu kısımları bayağı çektim. E, kıvamı gerçekten çok güzel bir tatlı. E, umarım sizler de yaptığınız zaman beğenirsiniz. Artık, e, videonun yavaş yavaş sonlarına geliyorum. Tarifle ilgili yorumlarınızı beklerim. E, yapanlardan da yorum beklerim. Benim çok içime sinen, e, çok güzel bir tarif oldu. Kıvamı gerçekten müthiş, tadı da gerçekten çok güzel. Bugünlük de videonun sonuna geldim. E, yeni ve farklı tariflerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.